Vitrin üzerinde yuvarlak yuvarlak halkalar var. Boşluklar.
Evet, ben hatta orada sordum direktman.
Aldım.
Bakın şöyle söyleyeyim. E, çek, evet kamera çekti.
Hatta kamerada çekti alırken.
Bunları gerçekten tekrar eğer şeyse izleyebilirsiniz. En son kapının yanındaki dolabın kapağından diyeyim. Orayı sildim. Bir tanesini sildim, diğerini silmedim. Ve ben diğerlerini kontrol ettim. Diğerlerini silmemişsin.
Sildim ama belki o sonuncuyu geçmiş olabilirim çünkü süremiz çok azdı.
Diğer, diğer ortada. Tabii.
Süremiz çok azdı.
Şimdi bir tanesi mi silinmemiş yoksa?
Şöyle söyleyeyim. Ben kendi gözüm diğerlerine geldim, kontrol ettim. Altı tane varsa ikisi silinmiş, gerisi silinmemiş.
Peki bu senin için büyük bir hata mı? Yani şimdi vitrini boşaltmış, bardaklarını silmiş.
<laughs> Yani o kadar.
Silmiş ama
Ama sen oradaki yuvarlaktan puan kıracaksın.
kıracağım.
Nilay'cığım birazdan on bin liranın sahibi belli olacak. Belki de Serpil o yuvarlaklar için puanını kıracak, on bin liraya veda edeceksin. Yani bu yuvarlığa takılmadın mı?
Onun için yuvarlağa ben takıldım ama e, yani o herhalde bir kusur olarak görmek istediğin için görüyorsun.
Yok, kusur olarak görmek
Yani
Çünkü ben orada
istemedim.
puan kır... Genel olarak
Ben
Salon adına
konuşuyorum.
genel olarak ben vicdanen gerçekten çok rahatım.
konuşuyoruz.
Ya zaten vicdanen rahatsız olan hiç görmedim bu programda.
Hayır, şu, şu o değil. Ben yok, ben detaylara baktım.
Orası ayrı bir şey de.
Detaylarda hep ben ya bak bugün detaya bakmıyorum dedim.
E şimdi bu ev detaylık bir ev mi? E ama halkadan puan kıracağım diyorsun.
Ama şöyle söyleyeyim yani e, gözünüz önünde bir kapağı siliyorsunuz.
E tamam da bu da beşer...
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Onu neden silmiyorsun? Ben onu anlamadım.
dört saatlik, bak dört saatlik bir vaktimiz var. Ve ben bu vaktimin çoğunu salondaki kıllarla e, savaşmakla geçti.
Bak ben bak ne dedim? Ben ne diyorum? Evet çok kıllı.
Peki Serpil, şunu sormak istiyorum sana.
Oy, sor.
Neden salonundaki üç tane koltuğu süpürdün de o iki tane tekliği süpürmeden sildin? Şimdi diyorsun ya ben anlamıyorum. Neden oradaki iki taneyi siliyorsun, üçüncüyü silmiyorsun?
Tamam.
Şimdi o zaman ben de sana diyeyim ki Serpil ben anlamıyorum. O iki tane koca çekyatı süpürdün de iki tane tekliği niye süpürmedin?
İki tane koltuk. Üç sefer bağırdım. Makine, elektrik süpürgesi, elektrik süpürgesi ve elektrik süpürgesi bana gelmedi. Ve arkadaşlar geldi.
He, şimdi bir saniye.
Zaman gidiyor ve sildim.
Üç tane, üç tane koltuğa elektrik süpürgesi geldi. O iki tane tekliğe gelmedi. Kapıya çıkıp alabilirdin eğer ki bu kadar takıntılıysan. O zaman koltuğu silmezsin. Çünkü sen o koltuğu girdin ve sildin. Madem bu kadar bir halkaya takılıyorsan buraları tozlu olan koltuğa ıslak bezi vurulur mu? Vurulmaz. Şimdi diyorsun ya önceden kılını süpürüp sonra silseydin diye. O zaman başka bir işle uğraşsaydın ama muhakkak koltuğu süpürseydin. Yani ben hiçbir yarışmacıma sana süpürgeyi vermiyorum ya da süpürge benim malım diye bir şey demiyorum.
Yok yok hayır o değil. Ben hani o arada duyulmamış olabilir.
Ha.
Makineyle çalışıyordu.
Yani demek istediğim demek ki hayır demek ki yapılamıyor, biliyor. Puan verirken tabii ki evinin zorluğunu göz önünde bulunduruyoruz. Çünkü dört saat var. Yani bir böcekli, bir fareli bir evle ya da bugün gibi kedili köpekli bir evle diğerleri bir tutulmaz. Onun için birine daha derine bakarsın, birine daha yüzeysel bakarsın. Ama genel olarak iki, iki, iki verdin.
Evet.
Yani şu güne kadar en yüksek puanda olan sensin. on iki puandasın.
Peki bu birinci olmak için bir taktik mi sizce?
Taktik.
Kesinlikle.
Serpil, bu bir taktik mi?
Ben taktik kullanmadım. Ben gördüğüme not verdim. Ben ne diyorum, çerçeve altlarını ben şu ana kadar detaya baktım.
Yani bak şu kadın örümcekli bir şey, böcekli dolapları
Çerçeve alt... Evet, gerçekten böcekli.
Gittim.
temizledi.
Yağlı.
E, hayır dedim, böcekli tabii ki çok zor dedin ama iki verdi.
Çok zor ama hat...
E, o böcekli dolabın zorluğunu göz önünde bulundurmadın. O mutfaktaki böcekleri göz önünde bulundurup da bir tık fazla puan vermedin.
Hata verme ki ben daha zor, bakın. Daha zor karşıma evler çıkıp arka hak yemeyeyim diyerekten daha zor çıkıp.
Bak. Ha, daha zoru ne bekliyorsun ki?
Ha bir de bu, bu zor, bir de bu zor.
Hepimize iki vererek gittiniz ama. Niye? Hepimize iki verdin.
Bakın şu ana kadar en zor, bak en zor İlknur Hanım'ın evi böcekli haşereliydi.
Kaç puan verdin?
Evet, iki verdim.
E o zaman zor olmasının bir anlamı kalmadı ki.
Bir dakika bir, ama dinlemiyorsun. Ve ikinci olarak zor Nuray Hanım.
Nur, bir sen Serpil'cim bak dinlemiyorsun diyorsun ama söylediğin cevabın saçma olduğunu söylüyorum.
Ama evet, ben daha zor çıkarsa ben buna yüksek verir.
Yani eğer bak şimdi ben bu kadına senin evin zordu diyorsam bir tık bunu öne çıkartman gerekiyor.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet, ben daha sonradan iki arkadaşımın ki keşke İlknur Hanım'a üç verseydim ama.
Ama sen şimdi kumar oynamıyoruz ki biz burada.
Evet.
Şimdi ben sana bunu veriyorum ama yarın bilemiyorum.
Verildi puanlar.
O yüzden bunu vermek zorundayım. Sen o gün o eve göre puan vereceksin.
Yani ben
Ondan daha kötüsü çıkarsa arkadaşım sen ondan daha kötü bir ev temizledin. Bir tık daha fazlasını veriyorum. Budur. Ama sen bir sonrasını düşünerekten İlknur'un hakkını yiyorsun, Emine'nin hakkını yiyorsun, Nuran'ın hakkını yiyorsun. Ben bugün senin adaletli puan verebileceğini düşünmüyorum Serpil. Yani insanen iyisindir, hoşsundur ama bunun şu anda benim için bir önemi yok. Ben burada temizlik için uğraşıyorum ki onlarla birlikte ben de temizlik yaptım.
evet.
E sen orada benim de yaptığımı
Hakkını
Yok, ben
görmemezlikten geldin.
görmezden geliyor.
sizinkini
Orada da görme. E ben Emine'nin, İlknur'un buzdolabının içine dışına girdim. O buzdolabı hiç oldu gitti.
Yapmadın dediler.
İki puan da o buzdolabı nerede hani?
Evet. Evet.
E ben enayi miyim burada buzdolabını boştan yere temizledim?
Evet.
E Emine'nin evinde keza öyle yağlıydı, uğraştı Nuran desen uğraştı. Bak ben sana evin temiz demiyorum ama puanlama yaparken çok hatalı bir puanlama yapıyorsun. Savunman da çok yanlış. Ben buna üzülüyorum. Yani şu anda on bin lirayı ben en iyi temizliği yapana vermek istiyorum. Buradaki tek amacımız o. Çünkü herkes temizlik için burada. En yüksek puandasın diye iki, iki, iki verip de on ikiyi korumaya çalışamazsın.
ben korumuyorum. Ben açık ve net söylüyorum, korumuyorum ben.
Ama şu anda koruyorsun. Ama bak yaptığın savunmalarda da altını dolduramıyorsun bir türlü.
Ama eksikleri çok fazla vardı.
Peki sen tam tamam mıydın? Bana onu söyle ki ben eksiksizdim.
Ben ta hayır, kesinlikle ben de eksiğim.
Peki o zaman bu arkadaşların affedersin enayi miydi sana kalktı üç puan verdi ya da dört puan verdi? Yani bak eğer bugün sen bir tık yüksek puan bile versen bunun benim için bir önemi yok. Çünkü son gün zaten. Yediğin haklar gitti, iki, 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 iki gitti. Bugün belki de bir tık yüksek puan vereceksin. Belki iki tık yüksek puan vereceksin. Onu da belki dikkat çekmemek için. Çünkü bugün de iki verirsen artık ortaya çıkacak ki sen on iki puanı korumaya çalışıyorsun.
Yani sen kalkıp dolabın çok zordu. Şimdi İlknur'a karşı kalkıp dolabın çok zordu İlknur'cum. Yani böcekli bir evde cidden çok zor deyip çat diye ikiyi çevirdiğin zaman senin ağzın ayrı elin ayrı konuşuyor.
Böcekliydi.
Ben hangi birine inanayım?
Size artık size bırakıyorum bu yorumları da. Benim yorumlarım da böyle. Ben görmek istediğim, göremediğim, edemediği için.
Yani yorumunu yap ama puanın hakkını ver. Yani bakın eksik görebilirsiniz. Ben sana niye eksik gördün diye kızmıyorum. Haddim de değil kızmak ama bir öncekinden istediğini bir sonraki yaptığında onun bir tık fazlasını ver. Yani şu üç günde hiç mi bir fark yok?
E, üç günde herkes aynı hatayı yapıyor.
Herkes aynı hatayı yapıyor.
Evet.
Peki Serpil, sen de üç gündür aynı hatayı yapıyorsun ve iki veriyorsun. Ve ben bunu kesinlikle puanlarını korumak için yaptığını düşünüyorum.
Ben kesinlikle değil.
Ve bundan da adım kadar eminim.
Gerçekten değil.
Ama bu programda hiçbir zaman hiçbir zaman puanını korumak için iki verenler birinci olamadı. Olamaz da.
Ben ben gerçekten
Allah bana ömür verdiği sürece buna izin vermem. E, şu saatten itibaren Serpil'in tüm puanlarını iptal ediyorum. Serpil, senin arkadaşlarına verdiğin tüm puanlarını geçersiz kılıyorum. Bilgin olsun. Yani istersen oturabilirsin, sıkıntı değil. Ama puanların adaletsiz olduğu için ve puan korumaya çalıştığın için puanlarını tamamıyla iptal ediyorum. Çünkü bu büyük adaletsizliğe yol açacak. Ben de buna engel olmak zorundayım. Çünkü temizliğe puan veriyorum. Onlar da temizlik yaptılar ve haklarının yenmesini kesinlikle istemiyorum. Yani bunu eminim izleyenler de görmüşlerdir ki bu sefer bana diyecekler ki sen orada bostan korkuluğu musun? Bunun önünü nasıl alamazsın?
bunu gerçekten sindiremiyorum ve çok sinirlendim. Çok. Laz damarım tutarsa çok kötü olacak.
Bugünkü evimize gelelim şimdi. Serpil'e eleştiri yaptınız, söylediniz. Serpil'in adaletsiz olduğunu söylediniz. Bugün lütfen adaletli olmanızı bekliyorum. Madem Serpil'den bir tık farkınız var, o zaman lütfen bunu bugün yorumlarınızla ve puanlarınızla gösterin. Evet, Emine'den yorumları devam edeceğim. Serpil'cim, puanlarını iptal ettim çünkü yarışma dışı kaldın. Bundan dolayı puanlarını iptal ettim. Çünkü puanlarını korumaya e, çalıştığını...
Ben böyle çalışmadım ama hepiniz böyle düşünüyorsunuz.
Yok, o açık ve net belli. Yani ben öyle düşünüyorsam geri kalan üç arkadaşın da aynı şekilde düşünüyor.
Tamam. Ben sizle herkesi kendine bırakıyorum. Ben öyle gerçekten düşünmedim. Ben bu yarışmaya katıldığımda da hep e, hatta ve hatta
Peki geçtiğimiz bölümlerde benim iki verenlere karşı tavrımı hiç gördün mü? Puan gördün, puanları iptal ettiğimi gördün, kızdığımı gördün, sinirlendiğimi gördün.
gördüm. Gördüm.
Yani demek ki sadece sana karşı olan bir tavrım değil bu.
Yok yok.
Genellikle iki iki verenlere karşı bir tavrım ki sonunda hep öyle oluyor ama maalesef hiçbir birinci olamadı. Yani şu zamana kadar iki iki veren...
Ben birinci olma gibi, benim birinci olma gibi bakın şöyle açık ve net söylüyorum o zaman. Madem ki her şey açık açık zaten iptal oldum.
Evet, evet, evet.
Ben açık ve net burada gelip de on bin lira kazanacak diyerekten gelmedim. Gerçekten bir eğlenmeye geldim ve benim başka bir amacım vardı.
on bin lirayı alman önemli değilse eğer, o zaman ama bak senin için önemli değil ama bu kadın için önemli.
Benim gerçekten bu önemi.
Onun için önemli, onun için önemli.
İçin önemli. Benim için Benim için önemli.
Bak çoğunun bir amacı var.
Evet.
Kirasını bir senedir ödeyemiyor. Bak kirasını ödeyecek. Beyninden ameliyat olmuş, ihtiyacı var.
Doğalgaz.
Oğluna tablet almak zorunda. Eşinden ayrı bir kız çocuğu büyütüyor. Ve buraya temizlik için geliyor okey ama on bin liraya da ihtiyacı olduğu için başkasının klozetine el sürüyorlar. O zaman onların hakkına girmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Tamam. Ben kimsenin hakkına girmedim. Evet, bir yarışmaya da geldim. Bu yarışmanın da bakın beni bir dinleme. Ben evet bir eğlence için arkadaşım yönlendi. Serpil sen çok elin çabuk, enerji dolu bir insan. Senin formatın bu şeyler.
Ama işte arkadaşın orada bir adalet sistemi var diye söylemedi galiba.
Bir dakika. Evet, ben bir amaç için buradaydım. Bir on bin lirayı kazanacaktı. Benim başka bir amacım vardı. Bunu da Kadir Bey'e açıkladım ben açıkçası. Şu anda benim resmen üzerime oynanılıyor ya. Çok sinirliyim ve kelimeleri bile bulamıyorum.
Sadece bu konuda sana her türlü yardımda bulunabilirim. Hiç sıkıntı değil.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Yani e, ben her zaman tüm kadınların yanındayım. Sen de tabii ki bir emek vererek o sayfayı kurup bir şeyler yapmak istiyorsun.
Yapmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak, çocuğuma bir gelecek.
Heh, İşte sana öyle yardımcı olabilmek için bunlara, onlara da yardımcı olmam gerekiyor. O yüzden de puan, yani senin puanlarını iptal etmek zorunda kaldım. Çünkü onların da bir hayalleri, bir amaçları var. Peki o zaman e, konuk olarak şu anda gerisini dinleyebilirsin. Hiç problem yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.